Selam arkadaşlar, merhabalar. Hayırlı akşamlar olsun. Hayırlı günler olsun. Kübra selam veriyor musun?
Evet arkadaşlar.
Kübra'nın da bugün okulda karnı ağrımış, su torbasıyla <laughs> geziyor. Geçti mi biraz?
Biraz geçti. Bu ne?
İyi, Allah şifa versin. Erva'ya glutensiz e, ürünler aldım. Onları göstereceğim. Nereden? Burada iki gündür glutensiz ürün arıyorum.
Anne, şu keki yiyebilir miyim? Bu sen yiyeceğim.
Tamam, ben bir göstereyim ondan sonra içindekiler, tamam. Merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba, merhaba.
Anne bir topla oynuyordu ya.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Onun, o nerede o top?
Hangi top?
Ha, hani dün akşam güzel bir topla oynuyordu Erva. Bir tarafa atıyordu, kendisi bir tarafa.
O şeyin orada tam, evet şey.
Birlikte top oynadık vallahi Erva'yla.
Şey tamam, onu yine koyalım onu, bak iyi fikir.
Evet ya, çok eğleniyor Erva. Kendisi oynuyor arkadaşlar bir de. Böyle yapıyor, böyle yapıyor, böyle yapıyor.
Evet, <laughs> iyi değil mi?
Böyle yapıyor, böyle yapıyor, böyle yapıyor.
Çok hoşuna gitti. Şey yapmıştık, Erva'yı oturma şeysine koymuştuk. Onun önüne de topu koyduk. Çıngıraklı topunu, çok hoşuna gitti.
Evet.
Ablası nasıl dinliyor bak.
Habire şöyle böyle yere yatıyor.
Bak görüyor musun? Ne yaptı Erva? Ablası ne yaptı? Bir dakika, bir dakika Kübra'cığım.
Gülken. Şuna bakacağım, dur dur.
Tamam, çok ayıp, dur. Çocuğun illa kekini yiyecek yani. Şu ıı, glutensiz kek e, Proton'un.
İçinden bu çıkıyor.
Evet, küçük küçük kekleri küçük olduğunu göstermeye çalışıyorum. dokuz tane.
Dokuz.
Bunu on, on beş lira falan bu. Biz daha doğrusu ben iki gündür e, şey arıyorum.
On beş. Ben kendim alırım valla on beş T L'yi.
Tam bunu sen ye, şu anda konuşma. İki gündür Erva'ya bebe bisküvisi arıyorum ve bulamıyorum. O arada e, halk ekmeğin glutensiz ekmeğini buldum. Bu da iki yüz gram. Bizim aldığımız ekmek bu kadar filandı işte. Biz elli milyon verdiydik. Halk ekmekte on yetmiş beş kuruş. Yani e, çok uygundu. Hatta o yüzden iki tane aldım. Bunları bugün aldım. Şunu dün aldım. Ee, yani bula bula bunu buldum. Glutensiz e, kek. Hem bisküvi o kadar arıyorum ki. Şu krakeri de geçenlerde almıştım. Bu glutensiz. Onun tadına bakmamış mıydın sen?
Ha, bakmadım ha.
Bu arada Kübra da yani ben zaten nadir buluyorum. Bu da yemeye çalışıyorum.
Çok güzel.
Glutensiz e, pudingler gelmişti BİM'e. Bunlardan bayağı bir aldım. Hem e, bir lira falan fark ediyor.
Anne ben yiyeyim.
Hem hani evde pişiriyorum, çocuklar da yiyorlar. Normal puding gibi gramajı.
Bugün yapsana. Arada bir akşamlar yapıyorum.
Kızım ben bir konuşuyorum, bir dursana. E, gramajı aynı puding gibi üç buçuk su bardağıyla falan yapılıyor. Yani bir lira falan fark ediyor. O yüzden ben e, bunlardan on tane falan aldım. Hem dedim çocuklar da yesinler.
Bu da glutensiz unumuz. Unumuz azalmış bu arada. Ama neyse ekmeğimiz var. Onu sadece çorbalarda kullanıyorum.
Evet, bu arada senin şeylerin yiyorum.
En önemlisi biz bu yaz boyunca glutensiz e, şey yaptık. Tarhana yaptık e, Sinop'ta. Erva bunlar senin için. Bir de bakıyorsun değil mi? Nasıl bakıyor görüyor musun? Bu Erva'nın glutensiz tarhanası. Annesi ne kadar çok uğraşıyor bu kız yüzünden ya. Evet ama çok faydasını gördük. Gerçekten o yüzden e, elimden geldiğince dikkat etmeye çalışıyorum ama ürünleri bulamıyorum. Bu kötü.
Bu çorbayı buna atıyorlar.
Bu, bu tarhanayı da e, bu glutensiz undan yaptık. iki kilo undan e, işte glutensiz salçayla. E, baharat fazla kullanmadık. Sarımsak kullandık. E, bir de glutensiz maya gerekiyor. İşte e, bunun Evet, bunlar Erva'nın Erva'nın sesi de çıkmaya başladı. Görüyor musun? Kiminmiş bunlar? Bunlar kiminmiş? Bu tarhanalar kimin?
Tahmin bakayım.
Pakmaya'nın mayasından işte o şeyin mayası, yuvamın mayasıydı galiba.
Evet.
Glutensiz maya vardı. Hatta onu da bir göstermiştim ben.
Bana da bunlar.
E, glutensiz e, mayadan yaptık ama o maya pek e, şey olmuyor.
Bu senin.
Bence e, hamuru ekşitip de tarhana mayası yapmak gerekiyor. Biraz daha böyle maya değişik bir tat vermiş ama ben kavurduğum zaman o şey gidiyor. Biraz kavuruyorum. Ve bundan Erva'ya şey yapıyoruz. En azından işte hani çocuğun mağdur kalmayacak kadar bir şeyler yaptık. Mümkün olduğunca etiketlere dikkat ediyoruz. Ve glutensiz ürünlerden yedirmeye çalışıyoruz. Ama bebe bisküvisine ulaşamıyorum. O da ayrı bir şey, sıkıntı. E bu arada şu vitamini ben geçen sene de kullandım. Bu e, soğuk algınlığı olan çocuklara bağışıklığına çok iyi geliyor. Kübra'ya bayağı bir kullandım. Yani hastalığa çok iyi geliyor. Şimdi Erva'ya veriyorum. Bugün verdim hatta Erva'nın ağzına pamukçuklar falan oluşmaya başlamış.
Anne bandı var bence. Bak ben yapmışım.
İyi geliyor bunlar. İşte bunları da bu şekilde Erva'nın şeylerini buna koyuyorum. Ama tarhanayı dolaba koyuyorum. Ekmeği de şimdi dilimleyeceğim. Bunu da dolaba koyacağım. Çünkü burada bunlar çabuk bozulur. Bir dilim bir dilim çıkartıyorum zaten. Hani çok kullanmıyoruz ama şu kuru malzemeleri, bir de kurabiyeler var Proton'un. Kızım bir çocuğun şeylerini bitirme. Bulamıyorum zaten ya. Gerçekten dünden beri on taneden fazla market dolaştım. Bir de daha Kızılay'a gittim.
Anne. Bunlar senin.
Kızılay'ın halk ekmek şeysinden al buldum şunu da. Yani Migros'lara falan büyük marketlere gidiyorum. Onlarda bile yani bebe bisküvisini bulamıyorum. Şurada bunu bir nadir olarak işte bazen bu oluyor. Bazen kurabiye oluyor. Geçen kurabiye vardı. O bitti. Şimdi Erva'ya <laughs> onlardan bir şeyler yapacağım. Evet. Ha, geçen de bir e, petibör bisküvisi e, işte onu bulmuştuk. Ondan da hatta o, pudinglerle beraber petibör bisküvisiyle şey yapmıştım Erva'ya.
Pasta. Biz yemiştik.
Pasta yapmıştım. Normal bisküviden bayağı bir sert. E, onun şeysinden galiba kaynaklanan bir şey. Ama güzel oldu.
Anne bir şey söyleyebilir miyim?
Benim kızıma annesi yaptı.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle bakayım.
Ama biz ablamla en çok biz yiyoruz. Çünkü çok güzel. Pudingden önce.
Ya ben de diyorum ki niye bitiyor? Pudingi güzel. Ben bu arada duvar kağıdımı yaptım. Onu gösteremedim. Ee, sonra göstereceğim. Biraz tam istediğimiz gibi olmadıysa da iyi, güzel oldu.
Evet.
Yani mutfağımız güzel oldu öncekine göre.
Ben açamıyorum onu çünkü.
Ha bak böyle uzaktan daha güzel gözüküyor. <laughs> Evet.
Ben şu, şuraya göz.
Veya bir uğraştık ama yani öyle göründüğü gibi kolay bir şey değil. Hatice abla vardı sağ olsun, onunla beraber yaptık. Güzel oldu. Sen ne yapıyorsun kızım?
Ben büyüdüm artık. <laughs>
Bu arada e, e, dün diplomamı aldım.
Anne dur.
Normalde e, sekizinci ayda falan mezun olduyduk.
Anne. Bir şey söyleyeceğim.
Bence şimdi söyleme.
Kendimi alacağım ben.
Diplomamı aldım. E, ve onu da paylaştım. E, çünkü ben gerçekten uzun zamandır e, okumayı bitirmek istiyordum. Okumayı da çok istiyordum. Çocukluğumdan beri e, hatta yani başarılı da bir öğrenciydim. E, çünkü öğretmenimiz de çok istiyordu. Hani kaç kere söylemişti. Tabii ki bizim zamanımızda kızlar okumaz diye babamız göndermedi ve annem de e, tabii ki bir sürü çocuk var. Çocuklara bizi bakıcı yaptılar. Ama e, sonunda okudum, bitirdim. Daha önceden de bitirebilirdim ama işte bir oğlumun vefatı, bir Kübra'nın şeysi, büyüme süreci, bir bir arada tabii ki eşim de engel oldu bana. Yani eğer ki onlar engel olmasaydı belki iki üniversite bitirirdim herhalde.
Ben de Eva Dodo.
E, çünkü gerçekten okumayı e, meraklı birisiyim ama şu anda tabii ki aklımda bir şey kalmıyor. Ona üzülüyorum. Ee, insan hani o aldığı bilgilerin de kalmaması çok kötü bir şey. Hemen unutabiliyorum. Hiç yani onu öğrenmemişim gibi unutabiliyorum.
Hello, hello, hello.
Çok üzülüyorum gerçekten buna.
My name is Ayşe. Adınız Kızı.
Ee, bu da ayrı bir sorun benim için. Ama çok güzel paylaşımlar geldi. Çok güzel e, tebrik şeyleri geldi.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, nine,
Hatta abla ben de okuyacağım, nereye başvurabilirim diyenler oldu. Yani e, çok hoşuma gitti. E, bu beni bir ayrı bir motive etti. İnşallah üniversitede bu sene değil de e, öbürkü dönem başvuracağım.
three, four, five,
Çünkü hiçbir e, çalışma olmadan olmuyor.
six.
Arkadaşım başvurdu. Çok test çalışman lazım dedi ama ben çalışamıyorum. Ayrı bir sorun işte.
Ama istiyorum. En azından bir deneyim kazanmak istiyorum. Ben ne demiş kız? Biz özel çocuk anneleri hem kariyer yaparız demişim. Hem okuruz hem de çocuğumuza bakarız.
Anne. Anne sana bir şey söyleyeceğim.
Böyle bir niyetim var. İnşallah Rabbim nasip eder.
Anne.
Hem benim için de bir oyalanma, bir kafa dağıtma oluyor.
Anne sana bir şey söyleyeyim mi?
Bugün akşam sen beni niye konuşturmuyorsun Kübra'cığım ya? Sana ne oldu?
Sana bir şey söyleyeceğim. Unuttum onu söylemeyi. Bu arada benim dün kapağım kırıldı. Ben onu birazcık şeyde tutturdum ama ona yenisi almayı.
Gördüm ben onu, suluğunu. İdare eder o biraz şimdi.
Hayır.
Gördüm ben. Bir denk gelince alırım sana sulu. Kapağı tutuyor, o kadar da değil. Erva. Evet. Annesini mezun etti. Geçen sene <laughs> annesinin e, okul sınav dersleri, Kübra'nın okulu, Erva'nın e, özel eğitimi derken veya bir yorulduyduk.
Ben de sıraya giriyorum artık.
Bu sene o kadar değil mi? Bu sene de Erva'yı fiziğe başlattık. Fiziğe gidiyoruz. Haftanın dört günü yoğunuz yine. İşte böyle bu süreçlerle uğraşıyoruz. Ha, bugün aslında ben e, bir de e, bezlerle ilgili sıkıntı var. E, bez paraları babaların üzerine yatıyor. Sigortalı e, olduğu için, çocuklar sigortadan yararlandığı için babanın üzerine yatıyor. E, bu da eşim burada olmadığı için bana bir sıkıntı veriyordu. E, bunu nasıl e, düzeltebilirim diye gittim. E, yani bunun S S K'dan yapabileceğim Bahçelievler S S K'sına gittim. Veya bir dolaştım oradan doğru şeye falan gittim, işte Kızılay'a falan. Orada da işte bu alışverişi yapmış oldum. Hem et balık kurumuna falan da uğradım.
Keşke ben de sana gelsem.
Oradan da bir şeyler aldım gitmişken. Ee, işte onun için e, eşin vekalet vermesi gerekiyormuş. E, vekalet e, işte çocuğumun e, bez parasını veya işte ortopedik şeyleri de oluyor çünkü bunların e, kullandıkları aletlerden dolayı. Onların e, eşime yatmasından dolayı değil. Çünkü normalde postaneye yatıyor, bir kartı da yatmıyor. Direkt e, gidip alınması gerekiyor. O da zaten onu pek almak için gitmiyor. O şey yapmıyor, uğraşmak da çok şey yapmıyor. O yüzden işte e, vekalet verdiği zaman anneye, anne direkt alabiliyormuş. E, bunu da eğer ki bu sıkıntıyı yaşayanlar varsa bunu bu şekilde e, yapabilirler. E, yani çocuğunuzun babası vekalet vermesi gerekiyor size.
Buz gibi olmuş.
O e, verdiği vekaletle de siz inşallah bu sorundan da kurtulacaksınız.
Du.
Çünkü gidip de e, tekrar o yatıracak, o alacak sıkıntı olmaktansa vakti geldiği zaman, çünkü biz e, ne yatırdıklarını da bilmiyorlar. Eşler de bunu çok takip etmiyor. Benim hatta Erva'nın biz e, oturma sehpasıyla ayakta durma sehpasının ücretini belki yatırdı, yatıracaktı S S K. Haberimiz yok yani, almadık. Çünkü e, nereden alınacağını da bilmediğimiz için benim üzerime yatar diye biliyorduk. Yatmadı. Çünkü Erva'nın bakımı benim üzerimde olduğu için. Ama e, normalde babalar e, üzerinden olduğu için S S K'ları babanın üzerine yatıyor. Tabii ki e, erkekler de bunlara pek e, olmadığı için uğraşmak konusunda olsun hem vakit konusunda olsun. Ama e, İşte şu anda ben de işte onun için uğraştım. Bugün gittim. Ha, ne yapabiliriz diye. Onlar da vekalet dediler. İşte vekalet verecek inşallah eşim. Vekalet verirse e, en azından benim üzerime yattığı zaman bu, bu şeylerden de sıkıntılardan da kurtulmuş olacağız.
Bir bak yine ben şunu şunu biraz yiyeyim.
Bayağı bir konuştuk galiba. <laughs> Hayırlı akşamlar olsun diyelim. Allah'a emanet olun. Bu arada videolarımız güzel izleniyor ama beğenilerimiz çok az. Sizden ricamız Erva kızımı beğen atınız. Evet. Çünkü
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
evet videolarımız e, öne çıkması için bunlara gerek varmış.
Bay bay. İyi akşamlar.
Bunu ben e, pek şey yapmıyordum. E, hani bizim için e, burada biz hem bir farkındalık olsun diye anlatıyorduk. Hem e, Erva'nın anıları kalsın hem işte yaşadığımız süreçler için bu kanalı daha çok açtık. Ama e, işte belli bir zamandan sonra da bunların daha çok yayılması için aboneliklerin, izlenmelerin, ondan sonra beğenilerin, yorumların çok önemli olduğunu e, söyleniliyor. Daha doğrusu biz de yeni yeni öğreniyoruz YouTube'da. O yüzden e, beğeni ve abone şeyleriniz, aboneliklerinizi, yorumlarınızı bizden esirgemezseniz çok seviniriz. Allah'a emanet olun. Kızıma da dua edin. Bay bay.